Vücudunuzun rahat bir pozisyon almasına izin vermek için biraz zaman ayırarak başlayalım. Gözlerinizi kapatabilir veya bir noktaya bakarak gözleriniz açık bir şekilde de durabilirsiniz. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Vücudunuz nasıl rahat ediyorsa o şekilde olalım. Eğer oturuyorsanız omurganızın dik olmasına izin verin, omuzlarınızı rahatlatın. Eğer uzanıyorsanız omuzlarınız rahat, bacaklarınız rahat, kollarınız rahat bir şekilde kendinizi sırt üstü yatarak yere bırakın. Bugün kendimiz ve başkaları arasındaki benzerlikleri kabul etme alıştırması yapacağız. Genellikle farklılıklara odaklanırız. Ama bizden çok farklı görünen bir kişinin bile temelde tıpkı bizim gibi gerçek ile bağlantısının olabileceği gerçeğini kaçırabiliriz. Bu çok iyi tanımadığımız insanları içerebiliyor. Çatıştığımız insanlar, hatta düşman olarak gördüğümüz insanlar olabiliyor. Merhamet ve anlayış duygusu geliştirmek mümkün. Bu farkındalıkta insan olarak ortak deneyim ve duygularımızı hissetmeye odaklanıyoruz. Tıpkı benim gibi denen bu uygulama, bu farkındalık ve güvensizlik duygusunun üstesinden gelmeye yardımcı oluyor. Şefkat kanallarımızı açarak bizi rahatlatıyor ve artık o kişiye dair bize zarar veren duygu yüklerini taşımaz hale geliyoruz. Derin bir nefes alın ve nefesi tutabildiğiniz kadar tutup, şimdi yavaş yavaş bırakmaya çalışırken içinizde tuttuğunuz herhangi bir gerginlik, sıkıntı varsa bu nefesle birlikte çıkmasına izin verin. Alalım nefesimizi. Tutabildiğimiz kadar tutmaya çalışalım. Verirken bütün gerginliklerimizin, sıkıntılarımızın bu nefes verişiyle birlikte dışarıya çıktığını izleyelim. Duyguları fark ederek vücudumuzu kısaca tarayalım. Parmak ucumuzdan başımıza doğru giderken duygularımızı gözlemleyelim. Ve benimle birlikte tekrar edin. Şu anda deneyimlediğim her şey için bir ferahlık ve kabul duygusunu davet ediyorum.
Şimdi aklınıza çok iyi tanımadığınız birini getirin ya da sizden farklı veya uzak görünen biri. Hatta küçük bir anlaşmazlık içinde olduğunuz biri de olabilir. Ve bu kişiyi aklınıza getirdiğinizde vücudunuzda herhangi bir değişiklik ve his hissedip hissetmediğinizi fark edin. Bu kişiyi sanki önümüzdeymiş gibi aklınızda tutarak kendinize şunu söyleyin. Bu kişinin de benim gibi bir bedeni ve aklı var. Bu kişinin de benim gibi duygu ve düşünceleri var. Bu kişinin hayatının bir noktasında üzüldü, hayal kırıklığına uğradığı, kızdığı, kafasının karıştığı zamanlar oldu. Tıpkı benim gibi. Bu kişi de hayatında fiziksel ve duygusal acı ve ızdırap yaşadı. Tıpkı benim gibi. Bu kişi de benim gibi huzur, neşe ve mutluluk anları yaşamıştır. Bu kişi tıpkı benim gibi tatmin edici ilişkilere sahip olmak istiyor. Bu kişi de benim gibi sağlıklı olmak ve sevilmek istiyor. Şimdi nasıl hissettiğinizi hissetmek için derin nefes alıp verin. Bu kişiyi farkındalığınızda tutarken deneyimlerinizi gözlemleyin. Şimdi bu kişiyi aklınızda tutarken ona iyi dilekler gönderin. İyi olsunlar. Mutlu olsunlar. Bir kapanışa doğru ilerlerken farkındalığınızı nefese döndürerek nefes alıp verin. Alın nefesi ve burada tutun. Mevcut, canlı, tam buraya bağlı ve şu anda verin nefesi.
Ellerimizi kalbimizde kenetleyelim ve kendimize teşekkür edelim. Hazır olduğumuzda gözlerimizi açabiliriz.